Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Sehlil aleyna bifadlike ya müyessir. Rabbi zidna ilmen ve fehmen nafi'an ve temmim bil hayr.
Allah'ım, senin sonsuz merhametin ve yardımın olmadan ben bu işi yapamam. Allah'ım, bütün hayırlı işlerimi en hayırlı şekilde tamamla. İlmimi arttırarak yaptığım bütün işleri bana ve çevreme faydalı kıl ve işlerimi en hayırlı şekilde tamamla.
Kıymetli gençler, bir yıl boyunca çalıştınız, yoruldunuz, emek verdiniz.
Okul ve kurs dersleri, çevrimiçi dersler, ödevler, deneme sınavları ve sizi zorlayan birçok sorunun yanında.
Salgının getirdiği birçok sıkıntıyla mücadele ettiniz bir yıl boyunca.
Bütün bunların yanında bizim bilmediğimiz, içinizi yakan, kim bilir ne dertler ve engellerle boğuştunuz.
لكن بإذن الله وصلتم إلى نهاية الطريق مستقيما بدون استسلام.
Evet, bunca emeğin karşılığı sınavla ödenmez, biliyoruz.
Ama şuna tüm kalbimizle inanıyoruz ki
You deserve success. Do not be afraid. You'll succeed.
Onca emek verdin, döktüğün alın terinin karşılığını alma vaktidir artık. Tevekkül et.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Alın deyimiyle yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir.
Gönlünüz rahat olsun, bıraktığınız emanet emin ellerde.
Biliyoruz ki güçlükler başarının değerini artıran süslerdir. Sınav da bu süslerden sadece biri.
Karda yürümek zordu. Fakat asfaltta yürüyerek de iz bırakamazdınız.
Yine üstadın deyimiyle biliyoruz ki devler gibi eser vermek için karıncalar gibi çalışmak gerektiğini de.
Hayallerinizi dualarla süslediniz.
Sizler hayallerinizi gerçekleştirmek için sınavdayken biz de dualarımızla yanınızda olacağız.
Meşakkatli bir yolculuğun yılmaz gönül erleri. Yolun sonuna selam verme vaktidir. Her adımında taşıdığın yükleri artık durağına bırakma vaktidir.
Bu erler ki ne cennet tasası ne de cehennem, sadece Allah'ın rızasındalar.
Geleceğin öğretmenleri, valileri, mühendisleri, hukukçuları ve gönlümüzü fetheden istikbalimizin gönül erleri. Gireceğiniz üniversite sınavında başarılar dileriz.
Başarılar dileriz.